Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Can Yaman ve Özge Gürel'in yeni bir dizisi olan Bay Yanlış dizisinin konusunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve dizinin oyuncu kadrosu da bilindi. Kimler oynayacak ve sizler için oyuncu kadrosunu da sunacağım. Ve Bay Yanlış dizisinde birbirinden hiç hoşlanmayan çiftin zamanla düşüncelerinin nasıl değiştiğini izleyeceğiz. Tartışmalardan, kavgalardan aşka dönen bu hikayeyi izlerken güleceğiz de. İzleyicileri hem komik hem de güzel bir aşk hikayesi bekliyor arkadaşlar. Özge Gürel, Ezgi İnal karakterine hayat verecek. Ezgi 30'lu yaşların başında iddiasız, sıradan bir hayat yaşamayı seven, kendi halinde doğal güzel bir kızdır. Ufak bir şehirde büyüyüp üniversite öğrenimi için İstanbul'a gelmiş, bir daha da geri dönmemiştir. Halkla İlişkiler bölümünden mezun olmuştur. Ezgi çevresindeki herkese yardım etmeye çalışan, dürüstlük yana fedakar biridir. Mantığından çok duygularıyla hareket eden hayalperest bir kızdır. Boğa burcudur. Evet arkadaşlar ve Can Yamansa Özgür karakterine hayat verecek ve Özgür karakterinin nasıl biri olduğunu merak edenlerse sonraki videomu izlemeye devam etsin arkadaşlar. Özge Gürel'in ve Can Yaman'la çok güzel olacak dizisi.